Yani çok net. Yani bunu benim nezdimde kapalı tartışmaya.
Ya kumarhane bir yapılsın da ondan sonra bir karşı olup olmadığımızı
Çünkü toplumu yok yok şey ben Türkiye için, Yassıada için konuşmuyorum. Ben Kerem Bey o konuda katılmıyorum. Ee, araştırmalarımda sordum. Hatta TOBB'dan tanıdığım kişiye bugün telefon ettim. Böyle bir şeyin olmadığını, olmayacağını, hatta ve hatta hatta ve hatta hani toplumu hani ifsat eden, yok eden işlerden bir tanesi kumar.
ben de mümkün görmüyorum yani. Mümkün görmüyorum.
İnancım gereği de, düşüncem gereği de, mantığım gereği de Türkiye'nin hiçbir yerinde olmasını istemem açıkçası. Ha şu da var, onu da söyleyeceğim programın sonunda. Ee, kısaca mesela şeyde. Mesela Sayın Kazım Kurt'un açıklamalarının bir karşılığının TOBB'dan geleceğini biliyorum. Çok net.
Cevap verecekler yani.
Hukuki olarak.
Hukuki olarak.
Onu söyleyebilirim. Şimdi e, bununla ilgili Yassıada'yla TOBB'un gümrük ve turizm işletmelerine devredilmiş. otuz yıl yap işlet devretle alakalı. iki bin on beş yılında altı Mayıs'ta devredilmiş. Ve inşaat hani yapılsın görelim diyor da geçen seneye kadar basında takip edebildik. Yapıldı yapılamadı. Çok devasal bir cami yapılıyor oraya mesela. Yapıldı hatta cami bitmiş.
Yapıldı gördüm.
Evet, caminin bittiğini, bungalov evlerin, kafe, restoran, helikopter alanının, parkın, açık havuzların, kütüphanenin, idari binanın, müzenin, konferans salonunun, sergi salonu, seyir terası, tekne yanaşma yerine kadar her şey orada düşünülmüş. Orada bir tane de otel var, evet. Şimdi ben o konuyla al- alakalı hakikaten çok net bir şekilde söylemiyorum. Zaten şu tarafını geçtim. Yerel bir mecliste gündem dışı esnafların sıkıntılarından bahsederken bu konu nasıl evrildi, çevrildi? Yassıada'daki kumarhaneye geldi. <laughs> Samimiyetimle söylüyorum. Hani insan e, yani ak- aklım dimağım ermiyor. Böyle bakıyor, düşünüyorum, nasıl oldu diyorum. Ya bu gerçekten öyle mi? Aradım, konuştum. Meclis üyesi, birkaç meclis üyesiyle de görüştüm. Sonra izleme fırsatım da oldu. Evet, hakikaten evrilmiş. Esnaflardan konuşuluyor, kira meselelerinden konuşuluyor. Odunpazarı Belediye Başkanı, Sayın Belediye Başkanı'na soru soruluyor Kazım Bey'e. İşte kiralara destek verilsin filan.
Destek verilsin diye.
Oradan diyor ki siz <laughs> ondan sonra tartışma başlıyor. TOBB'a başı, bakın ve gerçekten ithamlar çok ağır. Yani ithamlar çok ağır. İsnatsa bu ispat edilmesi de gerekir. Bir isnat varsa ispat edilmesi de gerekir. Biz dönelim Yassıada, Sivriada tarafına. Ee, Kerem Bey de özetledi zaten Yassıada tarafını. Farklı bir özelliği var Türkiye Cumhuriyeti'nde. E, ve buranın da farklı bir durumda kalması bana göre ıssız, sessiz bir şekilde kalması daha eftal. Benim görüşüme göre. Yapılan şeyin de e, hakikaten Oranın ruhuna uygun şekilde yapılıyorsa da ona da bir şey diyemem. Eleştirebilir insanlar. O ayrı. Merhum Cumhurbaşkanı Özal tarafından demiş ki Monte Carlo'dan daha fazla kumar turisti çekebileceğinden dair biraz canlandırmış merhum Cumhurbaşkanı kumarhaneleri Başbakanlığı döneminde. Öyle bir canlanmış ki artık kumarhanelerde isim vermeyelim. Mafya babaları birbirine girmeye başlamış.
Çok büyük tehlikedir o tabii.
Ee, vurulmalar İstanbul'un göbeğinde mesela otuzu aşkın beş yıldızlı oteller inşa edilmiş bilmem ne. Çocukluğumda hatırlıyorum yani böyle bir şeyler vardı. Hatta şucu mafya babası, bucu mafya babası denirdi. Şu an isimleri söyleyemeyelim. Onlar da öldüler çünkü. doksan sekiz yılında da Tansu Çiller'in başbakanlığı döneminde kumarhaneler kapatılmış. Resmi olarak kapatılmış. Şimdi öyle bir hale geliyorsunuz ki hani muhasebe yaparsınız, kazanç sağlarsınız, kar edersiniz falan, ben bu tarafında değilim. Las Vegas vesaire devlet işletir işletmez o tarafı beni ilgilendirmez. İnsan Kıbrıs'a gider gitmez, bu onun üyesidir, bunun siyasi, o, o tarafı beni ilgilendirmiyor. Biz biraz daha böyle ciddi manada baktığımızda bu konu nereden çıktı? Odunpazarı Meclis üyesinin, Odunpazarı Belediye Meclisi'nden çıktı. Oradan çıkmaması lazım. Benim eleştireceğim nokta bu. Hadi çıktı diyelim. Bu şekilde infial uyandıracak şekilde Türkiye Odalar Borsalar Birliği. Çünkü öyle bir hale geliyorsunuz ki taraf olmasanız dahi yorumlamak için, ortaya konuşmak için bakıyorsunuz. Denilen şeylerin karşılığı olmazsa çok ciddi ithamlar. Karşılığını mutlaka söylenmesi ve bir belgelendirilmesi gerekir. Sonrasında Sayın Kazım Kurt'a sorulduğunda ben tam o şekilde söylemek istemedim ama e, işte Cumhurbaşkanı olmasa idi orası kumarhane olacaktı e, diye söylemişti. Tabii hızlı şöyle de bağlamak lazım. En son dedim ya şöyle bağlarım diye. Şunu düşünüyorum. Hani ben biraz hani gündemin farklı noktalara geldiğini falan düşünüyorum. Bir de kumarhanelerin büyük otellerde değil belki ama şu salgın dönemlerinde bile derneklerde, S T K'larda, orada burada her yerde oynandığını görüyoruz. Toplumun bir kısmı maalesef bu noktada ciddi manada ısrar ediyorlar. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kumar oynayan insanlara vermiş olduğu cezayı hala sabit tutması ve bunun cüzi olması da farklı bir bakış açısı. İnsanların da bir de bunu değerlendirmesi lazım. Bunun da güncellenmesi gerekir diye düşünüyorum.
Küçük bir